Ey koca Fatih, yedin devayı, aldın İstanbul'u.
Hanımefendi buyurun.
Evet, mesafeyi uygulayalım.
Mesafe uygulayalım. Sevinçliyiz, gururluyuz ama çok heyecanlıyız. Çünkü Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Ayasofya Camii'nde ilk cuma namazı kılınacak ve ibadete açılacak. Bu vesileyle biz Edirneli esnaflar da burada doğmuş, burada büyümüş, İstanbul'un fethine buradan hareket etmiş Cihan Padişahı kendilerine siz neyle anılmak istersiniz diye sorulduğunda bana Edirneli Mehmet deyin diyen Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethedip Ayasofya Camii'ni bizlere armağan eden Edirneli Mehmet'in kentinden bizler de o ilk gün, ilk heyecanda, ilk namazda, cuma dağılımında cemaate Edirne'nin tatlarından deva-i misk helvası dağıtmak istiyoruz. Rakam bin dört yüz elli üç kilo, yani bir ton dört yüz elli üç kilogram Fatih'in İstanbul'u fethi. Anladım. Biz paketlemeye başladık. Diyanet İşleri Başkanlığımızdan eğer orada fiziki kurallar, şartlar sağlanıp da bizi davet ederlerse çok seviniriz.
Maskeleri takalım.
Afiyet olsun.
Maskesiz gezmeyelim. Çorapları ayağımızdan eksik etmeyelim. Gözlükleri alalım.
Al al abi.
Maşallah, maşallah. Dünya tarihinde yine müthiş büyük bir hakikat yaşanıyor. Bilhassa ve bilhassa biz Edirneliler olarak kalbimiz ve hayalimiz o kadar muhteşem bir şekilde e, hareketlendi ki, düşününüz ki şu mübarek Selimiye'nin arkasında Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin doğduğu yer. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin okuduğu mekan şurada az ileride Saatli Medresesi ve Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri şu bulunduğumuz mevki dünyaya en büyük bir dersin olduğu yerdir. Bütün askeriyle hazırlandığı şu arkamızda gördüğümüz eski cami, eski camide de hazırlamış olduğu o muhteşem İstanbul'un fethi burada hazırlanmıştır. Dünya tarihi tekrar büyük bir açılışa sahne olacaktır. Biz bir Edirneli olarak dedik ki sevgili kardeşimle beraber bin dört yüz elli üç kilogram Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin Edirne'de yediği bir şifalı helvası var. Onun adı da Devai Misk'tir. Bizler de Allah nasip ve kısmet ederse bin dört yüz elli üç kilogramı kardeşimle beraber Ayasofya'da dağıtmak istiyoruz. Biz de hemşerimiz olan Edirneli Fatih'in orada Ayasofya'da tatlandırmak istiyoruz efendim.
Afiyet olsun efendim. Ablacığım. Afiyet olsun. Tamam. Aferin. Alabilirsin. Tamam. Çünkü mesafeyi koymamız gerekiyor. Teyzeciğim böyle gel. Bir dakika, bir dakika. Gel, gel. Hediye. Hediye. Ben teşekkür ederiz abim benim. Al abiciğim. Damlatmadan abi. Dur şimdi. Damlatmayalım. Şöyle. Peki.